رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın kardeşlerimiz, biz Ramazan derslerini işlemekteyiz. Ramazan'la ilgili dersler, dersleri işlemekteyiz. Bakara suresinin bir ayetini okumuştum. Onun devamını tabii ondan sonraki ayeti şöyledir. Eyyâm-ı madudat. Yani bu bir, bunlar sayılı günlerdir. Yani Ramazan günler sayılı günlerdir. Faman kana minkum marizan av ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Aranızdan kim hasta ise veya yolcu ise o başka günlerde bu sayı tamamlasın. Ve alellezine yutikunahu fidyetu ta'amu miskin. Ve kimin gücü yeterse o bir miskine yemek yedirsin fidye olarak. Faman tatavva hayran ve kim seve seve iyilik yaparsa fahuve hayrun lehu, bu onun için hayırdır. Ve antasumu hayrun lakum, ve sizin oruç tutmanız sizin için hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, eğer siz biliyorsunuz. Bu Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet-i kerime. Şimdi burada Allah-u Teala ilk ayetin ilk kısmında diyor ki eyyâm-ı madudat. Bakın bu birkaç sayılı gün bunlar. Bunlar çok fazla gün değil. Yani bir insan e, bakın onun vereceği size meyve ne kadar büyük. Yani takvaya size erdirecek bu, bu Ramazan ayı. Ama e, çabanızı, mücadelenize bakacak olursak birkaç gün. Eğer birkaç gün içinde siz buna ne diyeyim, bu takva sahibi olacaksınız, bu hedefe ulaşırsınız. O zaman bu birkaç gün bir şey değildir. İnsanlar hedeflerine ulaşmak için senelerce mücadele verirler. Ama Allah Teala diyor ki birkaç gün. Sonra eğer bir insan bunu Allah sevgisi için yapıyorsa zaten yani insan düşünüyor ya birkaç gün mümine çok az geliyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer siz Ramazan'ın değerini bilseydiniz bütün senenin Ramazan olmasını isterse e, temenni edecektiniz.
Sonra Allah Teala diyor ki ve alellezine yutikunahu, kimin gücü yeterse, bu yutikunahu kelimesinin bir manası, yani kimin gücü yeterse fidye vermeye, o oruç tutamıyorsa ve hastaysa, önce geçti ya faman kana minkum marizan, eğer birisi hastaysa av ala safarin veya yolcuysa fa iddatun min ayyamin uhar, o başka bir günde bu sayı tamamlayacak. Bu genel böyle daimi hasta olmayan için bu geçerlidir. Bir insan geçici olarak hastalandı, grip oldu, ateş çıktı veya başka bir hastalık oldu. Onun için o tabii ki o günlerde oruç tutmayacak Ramazan günlerinde, ama daha sonra onun sayısını tamamlayacak. Bir. İkincisi ve alellezine yutikunahu. Dedim ki kimin gücü e, yetmezse, yani e, oruç tutmaya, daimi hastadır mesela ve daimi hasta benzer başka bir durum vardır. E, zof var mesela, daim, ne diyeyim, hastalık değil ama e, yaştan dolayı öyle zofa kapılmış, öyle ki gücü yetmiyor hatta gücü böyle e, aç kalamıyor vesaire diye. Böyle kimse ne yapacak? O e, bir miskine iki vakit yemek yedirecek fidye olarak. Ayetin başka bir manası ve alellezine yutikunahu, kimin gücü e, yeterse, neye gücü yeterse, yani oruç tutmaya gücü yetiyor. O da Allahu Teala'ya şükür etmek için ki Allah, burada yüz binlerce kişi var, hastadır, farklı sıkıntılar var, onlar oruç tutamıyorlar. Ama bu senin ne kadar büyük bir lütfundur, rahmetindir, ben sağlıklıyım, oruç tutabiliyorum, benim gücüm yetiyor. Ve o böyle kimse de Allah'a şükür etmek için de e, fidye verecektir. Bu her ikinin, e, ayetin her iki manası vardır. Ki kimin gücü yetiyorsa yani oruç tutmaya veya kimin gücü yetiyorsa fidye vermeye, o fidye verecek. E, bu her iki manası vardır. Tabii ki bir insanın gücü eğer e, iki kişiye yemek yedirme, iki vakit bir miskine yemek yedirme yetiyorsa o oruç tutamayınca yani daimi e, hastadır. O şey verecek, fidye verecek.